Merhaba Monster High hayranları, Boo York Galasındayız şu anda.
Karşınızda rapçilerin kralı. İşte şimdi benden size kocaman bir merhaba. Merhaba. Herkes benim eski adımı bilir. Ama siz bana deyin ki Fero. Onu kimse durduramaz Fero. Zirvede ben evden çıkıyorum, şarkı sözü yazıyorum. Bu köşe benim, bunu çok iyi bilin. Boo York benimdir, rüyalarım benim. Ve dersem bu yeah, seni korkutabilir miyim? Şehrin ışıklarını gör.
Gördüğünüz gibi şu anda Boo York Galasındayız ve gerçekten acayip görünüyor. Bir sürü insan var. Şu an Monster High, Boo York, Boo York acayip bir müzikal filminin ilk gösterimi gerçekleştirecek Özdilek AVM'de. Ben de buradayım özel konuk olaraktan. Bir sürü insan var burada. Gerçekten güzel bir atmosfer var. Dediğim gibi umarım film güzel olacaktır. Ben de ilk defa izleyeceğim. Merhaba. Boo York karakterlerinden en çok hangisini seviyorsun? Hepsi. Kedi kız mı? Kedi Noir. <laughs> Tamam. Draculaura. Peki sen?
Ben de isimleri bilmiyorum ama. Evet yani direkt. Vallahi kedi olabilir.
Kedi olanı.
Ben en çok Chloe'yu seviyorum.
Peki sen? Boo York karakterlerinden en çok hangisini seviyorsun?
Kedi Noir.
Kedi Noir. Sen? Şu an Boo York filmindeyiz. Birazdan film başlayacak. Hepimiz bekliyoruz şu an. Salon biraz karanlık gözüküyor. Bir sürü çocuk ve yetişkin var burada. Boo York, Boo York acayip bir müzikal filmden çıktık. Film gerçekten çok güzeldi. Size de izlemenizi tavsiye ederim. Başka videoyla tekrar karşınızda olacağız. Sayfamızı takip devam edin.